Çamaşırları ser ser, çalları as as, temire iyice as as. Bir baktım fare var orada, kovaladım çamaşırlar. Ayrıca abone olmak olmak için ve videolarına abone olmak için kutlayın. Bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun kızım?
Çim adamımı keseceğim işte. Şöyle bir şey.
Büyüdü mü çim adamın?
Büyüdü.
Daha önce beraber çim adamı hazırlamıştık seninle. Hatırlıyor musun?
Evet.
Onu videoya çekmiştik. Şimdi de büyüdüler, değil mi? Ne kadar geçti aradan? Ne kadar zaman geçti?
Dört.
Dört. Hmm. Yani Nihal'in dördü bir buçuk hafta yapıyor. Ha, aradan bir buçuk hafta geçince böyle büyümüş oluyor.
Evet.
Tamam.
İş kısılıyor.
Bir dokunalım. Dokunabilir miyim bir? Nasıl pişiyormuş?
Evet.
Yumuşak mı? E, çok güzel.
Sürpriz gibi değil mi?
Sütlü ağaç gibi. Evet. <laughs> Hadi saçlarını kes bakalım çim adamı. Çok uzamış. Berberler de kapalı. Eğlenceli mi?
Evet.
Bahçedeki çimlere benziyor mu?
Evet ama bu nasıl olabiliyor? Bahçedeki çimlerde. Ama bunlar daha farklı. Bunlar da daha. Buradan daha su
Sen buna su vermiş miydin?
verdim hep.
Demek ki senin verdiğin sular sayesinde büyümüşler.
Şuradakiler çok uzun.
Heh, hepsini aynı boyda yap. Bahçıvanların yaptığı gibi.
Böyle kesiyorlar hepsini hop.
Evet.
Şunu bir kessem hop.
Hı, aferin. Şuradakileri de kes. Şu uzunları da kes. Kısaları daha kesme. Hı. Tamam. Harika. Uzunlar kaldı.
Hop bir tane daha hop.
Ne düşünüyorsun? Çim adamı güzel oldu mu?
Evet. Daha
Onu çok kısa kestin. Makası biraz güçlü tut. Heh. Makası çok düşürme aşağıya.
buradakiler çok uzun olmuş.
Hı. Aferin.
Baba buna müzik koymayı unutma.
Efendim. Tamam kızım.
Da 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 da.
Bitti mi? Hmm. Harika.
Şuradakiler daha uzun.
Onları da kes.
Daha kısa olsun ki su daha çok verelim. Daha çok.
Hı. Oldu mu şimdi?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Ne düşünüyorsun?
Güzel düşünüyorum. Şimdi bunlarla
Ne yapacaksın onları?
bak bunları tek tek yine çim adam gibi böyle kısaltacağım. Biraz buraya atacağım. Bunu her tarafı serpeceğim. Hepsini bir araya böyle çim gibi yapacağım. Sonra kısım gibi bırakıp böyle elimle böyle böyle dağıtıp çim gibi hop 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 çim adam gibi böyle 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 böyle. Yazın kampüsü de böyle giydi kendim. Ama iki farklı.
Seninki farklı. Hmm. Tamam. Öyleyse görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yani abone olmak komik için ve kanalına abone olmak için kutlayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Din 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 din. Baba bir daha.